My home has found us.
Who sent that thing?
My creator.
Bu videoda Venom The Last Dance final fragmanından sonra simbiyotları yaratan varlık Knull hakkında bilmek isteyebileceğiniz bazı detaylardan bahsetmek istiyorum. Knull karakteri sadece tek bir filmde görünmeyecek. Belki de Sony Knull'u sadece post-credits sahnesinde kullanabilir ancak buradaki amaçları M C U'daki Thanos'a benzer bir düşman oluşturmak. En başından beri tüm Avengers filmlerinde Thanos'a referans verilmesi ve en nihayetinde ortaya çıkması gibi düşünebilirsiniz. İlk Venom filminden bu yana sürekli Knull'a bağlanabilecek bir hikayenin, bir üçlemenin sonuna geliyoruz. Ancak en basitinden şunu düşünebilirsiniz. Eğer ki Sony Knull karakterini öylesine getirmiş olsaydı neden Norman Reedus'u bu rol için kullansın ki? Evet, henüz ortada bir kesinlik yok ancak Sony'nin çok ünlü bir oyuncuya Knull rolünü verdiğini biliyoruz. Karakteri C G I ile tasarlamak yerine gerçek bir oyuncuyu makyajlamışlar. Ve bu detaysa bana direkt olarak Thor Love and Thunder filmini hatırlattı. Knull'un yaratmış olduğu Necrosword'u kullanan Gorr'un da tıpkı Knull gibi görünmesi asla bir tesadüf değil. Yani Sony neden birkaç saniye Knull'u göstermek için bu kadar ünlü bir oyuncuya birkaç milyon dolar vereceği bir anlaşma yapsın ki? Bu adamlar salak mı? Elbette değiller çünkü gerçek amaçları Knull'un yer aldığı daha büyük bir filme zemin hazırlamak. Bu yüzden Knull'u tamamen C G I bir karakter yerine makyajlanmış bir aktör eşliğinde kullanacaklar. Her ne kadar Knull karakterini bu filmde görmüş olsak da asıl hikaye Venom The Last Dance filminden sonra ortaya çıkacak. Bazı söylentilere göre Spider-Man dört filmi ve devamında gelecek bir Sony Spider-Man Universe filmi için böyle bir plan yapmışlar. Venom The Last Dance filminin son çekimleri yani ek sahneleri New York'ta çekildi. Bununla birlikte çok tuhaf bir şekilde Spider-Man dört filminin New York'ta ortaya çıkacak olan bir düşmanı anlattığı söylendi. Yani düşündüğümüz zaman yine iki evren arasında bir bağlantı kuracakları ortada. Tıpkı Venom Let There Be Carnage filminin post-credits sahnesinin Spider-Man No Way Home filmine bağlanması gibi. Tüm bu detayların yanında Knull dediğimiz karakterin sadece Sony Spider-Man Universe'ı etkilemediğini açıklamakta fayda var. İşte bu yüzden video içerisinde Knull'un tüm hikayesinden ve M C U bağlantısından bahsedeceğim. Ancak başlamadan hemen önce kanalda yeniyseniz ve içerikleri kaçırmak istemiyorsanız abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.
Eddie, my home has found us.
Marvel evreninde Knull zamanın başlangıcından önce de vardı. Çok büyük ihtimalle Knull yedinci kozmoz yaratılmadan önce yani altıncı kozmozdan kalma bir varlık olabilir. Knull evrenin karanlık boşluğunda yaşıyordu ve oldukça huzurluydu. altıncı kozmoz yani çoklu evren yok olduktan sonra yedinci kozmoz başlayana kadar karanlığın hükümdarı olmuştu. Ancak yedinci kozmoz yani Eternity'nin yaratılmasıyla birlikte göksel varlıklar evreni şekillendirmeye başladı. Celestials ırkı yeni gezegenler ve yıldızlar yaratırken Knull'u rahatsız etti. Göksel varlıklar Knull'un karanlığına ışık saçmış ve onu kendilerine düşman yapmışlardı. Adeta öfkeden deliye dönen Knull, Celestial'lardan birinin kozmik enerjisini içine çekerek simbiyotik bir kılıç yarattı. Bu kılıç sayesinde Knull kendisini rahatsız eden Celestial'lardan birinin başını gövdesinden ayırıp onu öldürdü.
Elbette bu formunda Knull tüm göksel varlıklarla baş edebilecek güce sahip olmadığı için göksel varlığın kafasının içinde onun tüm kozmik enerjisini çekerek All Black Necrosword'u geliştirdi. Bu simbiyot ne sesten ne de ateşten etkilenmiyordu, kozmik bir varlığın gücüyle yaratılmış olan en güçlü silahtı. All Black Necrosword'un yaratılmasının tek bir amacı vardı, o da tüm tanrıları öldürmek. Böylece evrendeki tüm tanrılar yok olduğunda tüm evren yeniden Knull'un hükümdarlığı altına girecekti. Evrene ışık saçacak tek bir tanrı bile olmayacak ve evren tamamen karanlığa büründüğünde Knull ortaya çıkacaktı. Knull basit tanrılarla ilgilenen bir karakter değildi. Eğer amacı sadece basit tanrıları öldürmek olsaydı bu işi çok kolay yapardı. Bu yüzden M C U'da Eternity'yi keşfetmesi ve kovan bilgisinden öğrendiği detaylar sayesinde tüm göksel varlıklar ve tanrılardan kurtulmayı dileyecekti. Çizgi romanlarda Knull'un silahı olan All Black Necrosword'u alan kişi Gorr the God Butcher'dı. M C U'da ise Karanlık Gölge Lordu olarak bilinen bir varlık Knull'un kılıcını almış ve tüm tanrıları öldürmeye çalışmıştı. Daha sonra Karanlık Gölge Lordu bir takım tanrılar tarafından öldürüldü. Çünkü M C U ve Sony arasında telif sorunu yaşanmaması için filmde Knull'u gösterememişlerdi. Ancak en nihayetinde Knull'un geliştirdiği en güçlü simbiyotik silah olan All Black Necrosword, Gorr the God Butcher'ın eline ulaştı. Sonuç olarak silah simbiyot kovan bilgisine hakimdi ve hala efendisine hizmet ediyordu. Amaçları tüm tanrıları öldürmek ve bunu yapmak için Eternity'yi kullanacaklardı. Hikayenin devamı M C U'da ve çizgi romanlarda farklı olsa da amaçları aynıydı. M C U filmlerinde gördüğümüz Knowhere'i hepiniz hatırlıyorsunuzdur. Genellikle Guardians of the Galaxy serisinde ve bir defa da Avengers Infinity War filminde gösterilmişti. Knowhere aslında Knull tarafından kafası kesilen ilk göksel varlık olmalıydı. Teknik olarak All Black Necrosword'un bir tanrıyı öldürecek kadar güçlü olması için hem kozmik enerji hem de simbiyotik bir karanlığa ihtiyacı vardı. Knull zaten M C U'da sadece bir tane olması gereken bir karakter çünkü evrenin başlangıcından önce de vardı. Nasıl ki Galactus yani Galen altıncı kozmozdan sağ çıkıp yedinci kozmoza geçtiyse ve tüm çoklu evrende sadece bir tane varsa Knull'dan da sadece bir tane olmalı. Ayrıca Knull öyle bir karakter ki çoklu evren kavramına da hakim. Knull'a ait olan tüm simbiyotlar onun yarattığı kovan bilgisi ağı sayesinde sürekli bilgi depoluyorlar. Knull'un varlığı birçok tanrı tarafından biliniyordu. Çünkü yaşayan tüm tanrıları öldürmeye çalışması onu bir zamanların efsanesi haline getirdi. Yani sizlere şöyle söyleyeyim, Knull M C U'da görüp görebileceğimiz en yaşlı tanrılardan biridir. Knull'un şu anda yaşadığı yerse tamamen kendi güçlerinden yaratılan bir gezegendi. Ancak kendi güçlerinden yaratılmış olması Knull'a itaat ettikleri anlamına gelmiyor dostlar. Galakside Knull zaman zaman birçok defa sorun çıkardı. Bu sorunlardan bir tanesi ise simbiyotik ejderhaları olan Grendel ve Grendel'ın annesiydi. Yani Grendel ve Beowulf efsanesini hepiniz biliyorsunuzdur. Bu iki simbiyot ejderha dünyaya geldiklerinde milattan sonra altıncı yüzyılda Thor'la karşılaştı. Thor bu iki ejderhayı durdurup Knull'la olan bağlantılarını tamamen kesmişti. Thor öyle kozmik derecede güçlü bir darbe indirdi ki Knull kendi yarattığı simbiyotlar üzerindeki hakimiyetini ve kontrolünü tamamen kaybetti. Yani Thor olmasaydı şu anda hiçbir simbiyot özgür kalamazdı.
Hatta Knull bile Thor'un yaptığı bu şeyden deli gibi etkilenmişti. Hayatı boyunca gördüğü hiçbir kozmik varlığın bu kadar güçlü olmadığını söyledi. En azından şu anda Venom ve diğer simbiyotların kendi seçimlerini yapma şansları var ve bunu Thor'a borçlular. And thank you, Thor. Zaman içerisinde Knull yarattığı diğer simbiyotları da farklı gezegenlere yolladı. Ancak simbiyotlar yeni ev sahipleriyle birleşmeye devam ettiği süre içerisinde artık efendilerini dinlememeye başladı. Zaten artık Knull tarafından kontrol edilemedikleri için yavaş yavaş isyan etmeye hazırlanmışlardı. Simbiyotlar Knull'a ihanet ettiler ve onu kendilerinden oluşan bir gezegene hapsederek yakalamışlardı. Knull hayatının en büyük kazığını kendi yarattığı simbiyotlardan yemişti. Simbiyotlar artık bağımsızlardı. Knull'a hizmet etmek zorunda değillerdi ve zamanında kötülük yaymak için gönderildikleri gezegenlere artık yardım için gelmeye karar vermişlerdi. Şu an Venom The Last Dance filminin konusu da tam olarak bunu anlatacak. Knull tarafından bastırılan güçlü simbiyotlar maalesef ki öldürülmüş, yani uyku durumundaydı ancak kovan bilgi bağlantıları hala aktifti. Bu simbiyotlar Knull'u tutsak etmek için kendilerini bu hale sokmuşlardı. Elbette Knull kendi yarattığı simbiyotlardan intikam almak istiyor. Bunu yapmak için de simbiyotların doğal avcısı olan Xenophage'i gönderecek. Knull sadece simbiyotlar için değil, tüm çoklu evren için en büyük tehdit ve düşmanlardan biridir. Şimdilik Venom ve diğer simbiyotları öldürmek isteyebilir ancak asıl amacı dünyaya gelip bu gezegeni tamamen karanlığa boğmak olacak. Klyntar dedikleri şey başlangıçta simbiyotların gezegeni sanılabilir ancak Klyntar aslında kafes demektir. Simbiyotlar kendi bedenleriyle Knull'u hapsettiler ve onu durdurmuşlardı. Şimdi ise Sony bu hikayeyi harika bir uyarlamayla bizlere sunacak. Yani sizin anlayacağınız Knull şu anda zayıf durumda ve dünyaya gelebilecek güce sahip değil. Öncelikle Knull'un Klyntar'dan yani kafesinden kurtulması gerekecek. Knull geri dönecek olursa eğer ki çizgi romanlardaki konuların aynısını işleyeceklerse bir Avengers filmi çekmeleri şart. Ancak Marvel böyle bir filme bütçe verir mi ya da Battleworld'de bu konuyu işler mi şimdilik bilemiyoruz. Knull meselesi için acele etmeyip Secret Wars'tan sonrasını bırakabilirler. M C U reboot yediğinde Knull'un dünyaya saldıracağı bir film hazırlarlar. Bir taraftan da Battleworld kurulduktan sonra Knull'un gelmesini gerçekten çok isterdim. Ama çizgi romanlarda olduğu gibi Thor ya da Avengers'ın diğer üyelerini kullanamayacaklarsa çok bir anlamı olmazdı. Eninde sonunda Kaptan Universe Venom tarafından öldürülse bile Knull'un hikayesine sadık kaldıklarını düşünüyorum. Belki bir süre kadar plansız hareket etmiş olabilirler ama hala M C U ve Sony Spider-Man Universe için harika bağlantılara sahipler. Simbiyotlar Knull'dan kurtulmuş olsalar da hala Knull'a hizmet etmek isteyen bazı aptallar da var. Evet, bazı simbiyotlar yaptıkları şeylerden pişman olmuşken bazıları hala Knull'a hizmet etmek istiyorlar. Peki Knull bu hapisten nasıl kurtulacak? Knull'un milattan sonra altıncı yüzyılda dünyaya gönderdiği Grendel buzullarda kalmaya devam ettiyse ve hala hayattaysa efendisiyle bağlantı kurabilir. Yani Venom The Last Dance filminin sonunda sadece Knull'u değil aynı zamanda bir ejderha simbiyotu da gösterebilirler. En azından bu videodan sonra şunları bilmeniz yeterli. Thor olmasaydı şu anda M C U diye bir şey yoktu.
Hem Knull'u engelledi hem de Gorr the God Butcher'ı durdurdu. Şaka bir yana dostlar, gerçekten de simbiyotların Knull'a ihanet ettikten sonra bir araya gelip güçlenmesi gerekiyor. Aksi takdirde daha en basit Xenophage'i bile durduramazlarken Knull geldiğinde hiçbir şey yapamayacaklar. Keşke Sony Venom The Last Dance filminin serinin son filmi olduğunu söylemeseydi diyenler de var. Evet, Venom serisi devam edebilirdi ama sanırım Spider-Man'le birleştirip hikayeye renk katmak için özellikle Venom serisini bitirecekler. M C U ile anlaşmadıkları süre içerisinde elbette Thor bağlantısını sinematik evrende göremeyeceğiz. Ama şöyle bir durum var ki Thor mitolojik bir karakter olduğu için sadece Marvel'a ait değildi. Bu yüzden Sony mitolojik Thor'dan bahsederse bile asla Marvel telif atamaz. Nasıl ki M C U'da ve D C E U'da Zeus'u görebiliyorsak Thor'u da gösterebilirler ama Chris Hemsworth canlandıramaz. Bu yüzden Sony'nin Knull gibi bir karakteri kendi evreninde işlemeyip M C U ile ortak bir film hazırlaması en doğrusu olacak. Evet dostlar, umarım hazırlamış olduğum içeriği beğenmişsinizdir. Gelmesini istediğiniz başka videolar olursa yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.